Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Umarım siz de çok iyisinizdir. Şimdi hep beraber araçları yap araçlar yapbozuna yapacağız. Buraya ara, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane aracımız var. Onları bu yapbozların arasından bulacağız. Takacağız buraya. Bakalım hangi araçlar var arasında. İlkini bulalım mı? Bulalım mı Çakıl? Bulalım, bulalım. Bulalım Buse abla. Ben çok seviyorum yapbozu. Bak bunlara hala bakıyorum. Çok öğretici bunlar. Evet, bence de çok öğretici. Hadi bakalım şansımıza hangi araç çıkacak? Aa, çıktı. İtfaiye. İtfaiye aracı bir yerde yangın çıktığı zaman o yangın, o yangına gider. Hemen yangını söndürür, yardım eder. Hadi gel bakalım itfaiyenin yerini bulalım. İtfaiye. <laughs> Ses çıkarıyor bir de bir yandan. Buldun mu itfaiyenin yerini? Bir yandan da Yağız hep buraları boyadığı için böyle bir karalama gibi olmuş. Wow, wow, wow. Hadi itfaiyeyi takalım. Burası galiba. Takalım mı? Hadi tak. Taktık. Aferin sana. Şimdi bakalım şanslı aracımız hangisi? Dur bir daha itfaiye şöyle bir bakalım. Evet, itfaiye bu şekilde takıldı yerine. Bakalım başka hangi aracımız çıkacak? Evet, arayalım. Ara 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 ara. Çıktı bile. Traktör. Traktör tarlalarda yardımcı olur. Toprakları, ekinleri, her şeyi yardımcı eder. Yardımcı eder. Her şeyi taşır. İnsanlara yardım eder. Değil mi? Traktör çok kullanılıyor. Özellikle tarlalarda çok fazla kullanıyor insanlar. Bir sürü şey taşıyor traktör. Bu önündeki zaten bu şekilde değil mi? Yükseltiliyor, alçalıyor. O şekilde böyle alıyor. Her şeyi taşıyor istediği gibi traktör. Evet, yardımcı oluyor çok fazla o da insanlara. Traktörü de bu şekilde taktık. Sıradaki aracımızı bulalım mı? Aa, buldum. Tren. Çuf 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 çuf. Trenin rayları vardır. Altta görüldüğü gibi rayların üstüne gider tren. Normal karayolunda ya da denizde gidemez. Kendi raylarında gider. O rayların güzergahında ilerler. Kimi zaman yolcu taşır, kimi zaman yük taşır. O duruma göre değişiyor. O an ne taşıması gerekiyorsa onu taşıyorlar. Hadi gel treni de takalım. Tak. Çuv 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 tren, tren. Ben mi takacağım? Beraber takalım. Hadi gel. Çakılı tutuyor mu? Al, Çakılı seviyor. Hadi tak. Tak. Treni tak Yağız. İyi, ben takıyorum o zaman.
Tam tuttum. Su mu istiyor? Yes. Mola mı verdik? Dur, durduralım bir. Evet, en son tren vardı elimizde. Treni de yerine takalım. Taktık. Evet, sıradaki aracımız neymiş? Arayalım, arayalım, arayalım. Bunlar hepsi tamamdı sanki. İnşallah burada kaybetmediysek. Sıradaki aracımız çekici. Çekici yolda kalan araçları bu şekilde çeker. Burada götürür, onlara yardım eder. Evet, çekiciyi nereye takıyoruz? Buraya taktık. Madem öyle kendime doğru çevireyim bari. Çekici de bu şekilde. Yağız oyunu yarım bıraktı. Beni terk etti ama ben artık başladığım oyunu yarım bırakmam, bitireceğiz. Bu neymiş? Otobüs dolmuş. Dolmuş diyelim. Dolmuş. Dolmuş yolcuları gitmek istediği yerlere taşır. Yeri gelir okul, okul servisi de olabilir bu. İşçi servisi de olabilir. Normal dolmuş da olabilir bir yerden bir yere giden. O şekilde çalışıyorlar. Evet, dolmuş. Dolmuş buraya mı takılıyordu? Allah Allah. Yağız dolmuşun yerini bulamadım. Ha, buldum. Ters takmaya alışmışım ya, öyle takıyorum. Dolmuş burada. Sarı renkte. Şimdi sıradaki aracımız. Bıdı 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 bıdı. Ay Yağız, hiç yardım etmiyorsun bana. Kamyonet. Kamyonetin kasası vardır. Ona istediği gibi her şeyi koyar, taşır. Her alanda kullanılabilir. Yeşil renkte kamyonette. Onu da takalım. Nerede kamyonet? Burada. Taktık. Aferin bize. Çok çalışıyoruz. <laughs> Ay evet. Çalışkan olduk bugün. Araba. Kırmızı bir araba. Araba insanları taşır. Küçük eşyalarımızı koyabiliriz. İstediğimiz yere ulaşım sağlayabiliriz. Şoförü vardır hepsinin olduğu gibi arabanın da. Bu da kırmızı bir araba. Seni de taktık yerine. Evet, öğretici oldu bugünkü videolar. Jeep. Sarı bir jip. Jeep de araba gibi gene aynı yollarda gider. Yolcu taşır, eşya taşır. Onun da şoförü vardır. Ama onun dışında dağlarda, zorlu yollarda, farklı yerlerde de gidebilir. O yüzden farklıdır, biraz daha güçlüdür. Hatta dört çeker diyorlar ya, dört tekerde aktif oluyor. Şimdi onun dışında başka ne vardı? Ne kaldı? Bir tane kalmış. Yaz onu bulalım. Bir tane kalmış. Ay. Hadi eksik olmasın. Vardı o gün. Yardım et. Yaz çabuk çabuk. Oh. Bir taneyi bulalım. Bulamayacak mıyız yoksa? Nerede bir tane? Var var, yok değil, var. Ay sinir oldu şu an. Bir tane, bir tane nerede? Nerede?
Neyse bulamadık onu. Kayboldu herhalde o da. Bu şekilde araçlarımızı yerleştirdik. Bizi izledi. Ben bulamıyorum. Yardım etmiyorsun hiç. Yardım et o zaman. Buldun mu? Hadi tak onu da sen tak. <coughs> Çöp kamyonu. Çöp kamyonu çöplerimizi toparlar. Onları geri dönüşüme götürür. Evet, araçlarımız bu şekilde. Tek tek isimleri sayalım mı son kez? Traktör, araba, dolmuş, jip, çöp kamyonu, çekici, tren, itfaiye, kamyonet. Altı tane aracımız var. Bu şekilde hepsini hep tamamladık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Öptük hepinizi.